M C N M'ler. Hepinize merhaba Buğra. Eymen Yağız Cemal. Elif Bade Kuşum. Takipçilerim Elif Bade, Hazal ve İ harfi. Bugün ne yapıyoruz? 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 Ev so yu yo ru z. Yani başkaların evini. O zaman videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev soyuyoruz. Şimdi bir tane ev seçelim. Bu ev olsun mesela, değil mi? Ay eşyaları almadım. <clears throat> Şöyle. Bu arada intro bir dakika, her zamanki gibi. Intro bir dakika, artık videolarıma intro koydum. Ama güzel introlar. Yani öyle sıkılacağınız introlar değil. Bir dakika intromuz var. Neden kapıyı açık tutmuyorsunuz? Yani ev soyacaklar yorulmasın, değil mi? Ne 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 ne. Ay evde de yok canım. Ay olmadı. Neden olmadı? Tekrar deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım parayı. Aldım. Ay <clears throat> sahibi gelecek. Nereye gidelim? Türk var mı? Ne yazmışlar? Sen değil büyük kafalı bin. Bu kim? Nasıl yaptım ben de istiyorum. Lütfen selam, ne oldu? Ara sen beni ara. Birisi gülmüş bıcı bıcı bıcı. Hiç bulamadım ki ev ya güzel. Ben başka bir server'a geçeyim. Zırı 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 zırı.
Bu arada bana istek atabilirsiniz. Sizle videolar çekebilirim. Benim bir tane takipçim vardı. Beni görmüş, video çekelim abla dedi. Ben de çektim onunla. İsmim BPJenny 902 arkadaşlar, şurada. İsteyen istek atabilir. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar karışıyor. Sürekli foto çekiyor. 950 959. Burada kavga var. Bak bu ne? Bak. Terbiyeyi sana ben öğretemem. Belli ki annen de öğretmemiş. Sana hayatında başarılar artık birinci sınıf mısın, ikinci sınıf mısın bilemem. Sansür. Aldığın haritalardan aldığın parayla hava atmaya çalışırken o kadar ukala görüyorsun ki, o kadar o sansür ki. 12 sansür. Annenin no sansür halini aynada gördüm. Sansür ben. Benim annem yanımda değil ki, ben başka yerde yaşıyorum. 9. sınıfım, 12. sınıfım. Tanjiro diye bir... Ben de 12. sınıfım, ne olmuş? Benim daha yeni 5. sınıfa geçeceğimin ortaya giriş şekli. Neyse, şunların evini soyalım mı ve mesela onları bulalım. Ha. Bak, bunların bir evini soysam çok güzel olur. Eşyalarımı sana anlatamıyorum. Ben sana RP yapıyorum. Sana anlatamıyorum. Ben sana RP yapıyorum. Kızma lütfen ya. Lütfen. Kimin kızı kayıp? Ada annen seni arıyor. Ada annen seni arıyor. Zombim ne dedi? Nokta nokta şarjdan öğren numaralarla senin sansür hayatında bir devamını dilerim. Gelin göstereyim. Lambur lumbur kanlı bumbur. İndiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu.
Yumurta 276 SLM yazmış. Ben bir şunları göstereyim de birbirlerine. Ne haber mi? Daha demin kızını aramıyor muydun? Cık, ne kadar kötüsün. Lambur lumbur kanı bulur. Gel göstereyim. Lambur lumbur kanı bulur. İndiriyorum mideye. Kırmızı bir şey diyeceğim. No 19'daymış kızı, gidiyoruz. 0 yaş üstüdür. Annenin çocuğuyla barışmasını gösterir. Bu evde canım. Neyse şimdi el soymaya başlayalım. Kavgın bul kim ya? Kapıyı açık bırakmış. Ay bunun çocuğu var. Soymam lazım hemen ya. Evdeler mi? Kızım diyor. Eyvah. Ay ben bunun çocuğuna bir şey diyeceğim. Ben bunun çocuğuna hediye yapayım. Değil mi arkadaşlar? Oynar canımın içi. Hı. Buranın şeyi lambur lumbur kanı bundur indiriyorum mideye.
Hemen. Bir şey diyeceğim, bu Belly Nice kavga etmiyor muydu? Şimdi ona kavga ediyor. Ona şey falan diyor. Belly Nice çok kötü kalplisin, o yüzden senin evini soyacağım canım. Bakın be ayol. Evinde at var, ciddi mi? Bu ne? Bu ne ya? Çok saçma. Bu ne şimdi, her yerde at var. Neyse. Nerede buranın kasası? Merhaba atçık. Lambur lumbur kalabalığı iniyor mideye. Nerede? Kasa yok. Boş verin burayı. Ay bir krallığımız var. Kuze. Merhaba kuzeciğim. Evde bu. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya bu da aynı ev ya. Beritan. Kimmiş bakalım bu Beritan? Ay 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 ay. Ay ay. Bismillah, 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 bismillah. Aldı. Özür dilerim Seda Sayan, İrem Derici teyzeciğim. İ, A, İ, A, İ, A. Sen anneyi bıraktın ha. Soydum. Ya ama soydum. Neyse bir şey olmaz. Soydum. Soydum ki, soydum ki, soydum ki. Bu ne ya? Turgut abi. Bir gel. Gelsene yavrum ya. Bu ne? Bakalım. Lambur lumbur kanı indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Bir şey diyeceğim, çok da ev soyuyoruz gibi değil ama.
Bir dakika, bir şey yapmak istiyorum. Eller yukarı. Eller yukarı. Öldürürüm. Bir dakika, ben polis olayım. Şimdi herkese polis kimliğimi göstermeyeceğim. Yani şu anda kimseye söylemeyin polis olduğumu. Şu anda kimse bilmez yani polis olduğumu, hiç göstermiyorum. Zaten kimse anlamaz. Şu anda kimse anlamaz arkadaşlar, merak etmeyin. Mamulumur. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Böyle bölümlerin devamlı gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Bye.